Varmış annem burada.
Şey.
Bakalım bir neler varmış. Ne gelmiş? Sana göre bir şey gelmiş mi anneciğim?
Aa, şey.
Aa, ne varmış? Ne varmış prenses? Yumurta varmış bir tane. Başka? Aa, Ümmü Gülsüm pastalara bakar mısın pastalara?
Aa, gördüm.
Oo, pastalar varmış burada. Bunlar ne zaman gel? Bisküvi varmış Ümmü Gülsüm. Gördün mü anneciğim?
İlk biz
Bisküviler var. Burada bak tabak var. Ondan var zaten senin. Burada kumlar var sanırsam.
kum değil onlar on hamuru.
Neymiş anneciğim onlar? Bana bak bir bakayım bir.
On hamuru.
Oyun hamuru. Ümmü Gülsüm. Ümmü Gülsüm hadi bakalım bu tarafta ne varmış bakalım be anneciğim. Bak burada ne varmış? Çerçeveler varmış. Onu alacak mısın?
Bakayım.
Bir tane hakkım var.
Aa, çok güzel.
Bir tane hakkım var.
Ama sepet yardım bize. Bu da mı çerçeve?
Sepetlik bir şeyimiz yok. Bir tane hakkım var.
Bu da mı çerçeve?
O şey annem raf oğlum.
Raf mı?
Evet.
Ben bir tane alsanız.
Sana uzay temalı alalım. Öyle sevmiyor muyuz annem? Ne yapacaksın ki pandalı rafı?
Tamam, uzay, aynen uzay temel ama.
Bebek misin annem sen? Sen bebek misin? Değilsin. Benim aslan oğlumsun sen.
Ümmü Gülsüm bebek bir kere.
Hadi bakalım be. Ne varmış bakalım. Tamam sen bebek değilsin. Ne oldu? Attın mı? Vaz mı geçtin anneciğim? Tamam küsme, sinirlenme. Tamam hadi. Almayacak mısın yumurtanı? Yumurtanı almıyor musun?
Anladım.
Bir bakalım onu bir al. Başka bir şey beğenirsen onu bırakırız, onu alırız. Tamam mı? Ver bana yumurtayı.
Başka yok mu?
Bakalım bir ne varmış. Sana göre bir şey var mıymış? Gel bakalım. Burası oyuncak bölümü değil ki.
Bu ne?
Bak burada kaktüsler varmış küçük.
Bu ne? Bu ne ki?
Şiş.
Şiş mi?
Evet. Örgü kazak örmek için. Burada bir şey yokmuş Ümmü Gülsüm. Burada kıyafetler varmış anneciğim. Şapkalar varmış. Bak güzel güzel.
Kıyafet.
Bakalım sana uygun bir şapka var mı? Ümmü Gülsüm gel, pembe şapka varmış burada. Ama bunlar büyükler içinmiş anneciğim. Ay düştü.
Oraya gitme. Gel.
Tamam geliyorum dur. Ne oldu ne oldu?
Yap yap yap.
Hemen kızıyor. Hemen bize kızıyor ya. Ne gördüm burada?
Oyuncaklar.
Hangi oyuncaklar mesela ne varmış?
Burada hukum.
Bakayım bir. Kum oyuncağı varmış. Başka ne varmış?
Oyunlar.
E Barbie bebek varmış bir tane.
Aha. Kurban oyunu var burada.
Kurbağa oyunumuz zaten var.
Bu ne?
Başka da pek bir şey yok anneciğim ya.
Kum. Hamur kum. Bu ne?
Pek bir şey. Yine yumurta varmış.
Bilmiyorum. Bu ne? Bilmiyorum.
Ümmü Gülsüm bak burada yumurtanın çeşitleri varmış annem, gördün mü?
Gördüm.
Yatak odası seti varmış. Başka.
Dinozor var.
Bakalım bir. Siyah dinozor varmış bir tane.
Aa. Bu ne?
Neymiş? Şef. Bir şey şef yazıyor. Şipşak şef. Bu neymiş? Ay küçük bebek.
En iyi şef diyor. En iyi şef.
En iyi şey.
Kart oyunu annem. Geçen almıştık ama bir tane kart oyunu. Gerek yok bence ona annem. Orada da kart oyunları var Ümmü Gülsüm. Burada bir şey bulamadık Ümmü Gülsüm.
Ben aç.
Bence ben başka markete gidelim gel.
Bu ne? Oo! Zor çark.
Kutu oyunu.
Bir şeyi anlatmak.
Neyi anlatıyorsun mesela?
Mesela yani içinde kart var yani. Ondan bir şey anlatıyorum.
Anneciğim evde çok fazla kutu oyunumuz oldu.
Ya çizerek, konuşarak anlat.
Bir tanem yeter bence gerçekten yani.
Şanslı.
Hadi bakalım kalkın bakalım, bir şey yok anneciğim.
Pas. Artı iki.
Bak burada da oyuncaklar var ama pek işinize yarar bir şey yok anneciğim. Yeni bir şey yok.
Hareket ederek anlat.
Hadi kalk Ümmü Gülsüm.
Aa, çok güzelmiş bu ya.
Ne bulacağım mesela, ne bulacaksın? Ne bulacağım prensesim? Buradaki oyuncakların çoğunda sende var zaten anneciğim. Ümmü Gülsüm. Ümmü Gülsüm. Hadi annem gidelim artık.
Bak çarkımız var şöyle anne.
Evet anladım annem, mantığını anladım bir tanem ben.
İçinde kart var. Şurada bir şeyi yazıyor.
Evet tamam.
İçinde bir tane şey var. Şöyle döndürmek için.
E, tamam hızlı cevap verin bir şey anneciğim, bu da geçen aldığımızın bir değişi bir tanem.
Anne bir şeyi anlatmak için. Bir şey anlatıyorsun.
Şey gibi hmm, sessiz sinema gibi sanırsam biraz.
Hı hı.
Öyle mi?
Ona benzer. Bazı çarka göre
Ha, tamam biz kendimizi buna para vermeden de evde oynayabiliriz yani.
çarka göre şöyle yapıyor mesela.
E, tamam.
Attım.
Evet.
Konuşarak söyle, konuşarak. Attım mesela.
Evet.
Hareket ederek söylediğini şu
Geldim.
Ben bir şey boyadım.
sessiz sinema yapıyorsun o zaman.
Annem bak arabalar varmış.
Çok güzel yani.
Bak gördün mü anneciğim? Başka kurbağa zaten bizde var. Başka da bir şey yokmuş prensesim.
Neymiş?
Kutu oyunları annem onlar. Kutu oyunları evde var. Fazlasıyla var bir tanem. Hadi in bakalım bir aşağı.
Aa, hamburger seti.
Ama var bizde. Geçen gün başka bir set aldık annem. Pizzayı aldık. Sandviçi aldık. Hamburger de zaten var evde bizde.
Anne çok çok ucuzmuş bu.
Yok. Sen değil.
Ümmü Gülsüm yine kendine bir şey buldu. Ne buldu?
Toz. E.
Tost yapıyoruz. Tost makinesi, tost ekmeği.
Evet.
Evet.
Onu çok sevdim.
Çok mu sevdin? O neymiş? Aa Adem ne güzelmiş annem o.
Şundan alayım dedim. Senin
Bu da güzelmiş aslında.
Ben ben de sevdim. Şöyle yanıyor, bekliyorsun, bekliyorsun.
Beğendim ben anneciğim onu. Sanki bunun bir tane küçükken sende vardı buna benzer bir şey, hatırlıyor musun anneciğim?
Bak sar, sarı hazırlan geç.
Evet. Arabalar için güzel bir şey olur aslında biliyor musun? Ne kadar annem baksana bir trafik lambası.
Bakayım bir şey yüz yüz lira.
Işıklı sesi trafik trafik lambası yüz liraymış. Işık sesi diyor.
Çok pahalı.
Ne ses çıkartıyor acaba?
Aha.
Ses çıkart.
Ben de bakayım.
E sadece bu. Sayı sayıyor. Başka bir şey yok sanırsam.
Mantığını anlamak için güzel bir şey aslında.
Ya tamam yüz lira bildiğin ya. O kadar küçük şey.
Tamam, sen ne istiyorsun? Sen ne alma? Tamam, sen onu alıyorsun. Ümmü Gülsüm sen ne istiyorsun anneciğim?
yüz T L.
Sen ne istiyorsun kızım?
Bunu.
Tamam, o zaman ışık lambayı bırak bakayım anneciğim. Bırak hadi. Güzelmiş, beğendim aslında onu da.
Hı?
Al bakalım tost makineni. Bakayım mı anneciğim onu?
Niye bakmıyor?
Benim de gözüm kaldı bunda ama.
Bekliyorsun, bekle, bekle diyor.
Yani böyle hani arabalarla oyun oynadığın zaman çok güzel olabilir aslında.
Hı hı. Bekle diyorsun, bekle. Heh, bak.
Evet bak.
Hazır.
Şimdi ne diyor biliyor musun? Dikkatli geç. Şu anda hazırlan diyor anneciğim. Sarı yandı. Yeşil geç diyor.
Hı hı.
Güzelmiş. Bilemedim. Kararsız kaldım. Kapat kapat ışığını. Ne diyorsun?
Bence almayalım.
Tamam. Abin diyor ki almayalım diyor anneciğim.
Ana, ana. Onun yerine şunu alsak daha mantıklı yani.
O büyük, ona tost pişirecek Ümmü Gülsüm bize ama. Biliyor musun?
E, evde bir sürü şeyim var ama.
Oyuncağım var. Mutfak malzemelerim var anneciğim.
Ama toz yapma şeyim yok.
Tost yapma şeyi yok mu? Çok gerekli. Bundan yokmuş Ümmü Gülsüm'de.
Tamam hadi anne. Toz istersin
Ben sana tost dediğim zaman bununla mı yapacaksın annem bana?
Evet. Ama ben istemem.
Baban izin verecek mi almamıza?
Evet. İnşallah vermez.
Sana kıyamaz. Ümmü Gülsüm. Gel tost makineni al götür al. Ben niye taşıyorum senin tost makineni, al. Ümmü Gülsüm kendine tost makinesi aldı. Hadi bakalım. Taşı tost makineni.
Ben de bir tane kendime oyuncak aldım. Kutu oyunu.
Adem de kendine kutu oyuncağı aldı.
Kutu.
Adem'i küçük şeyle kandırdık. Hadi bakalım gel. Ümmü Gülsüm büyük şeyi kaptı. Anneciğim gel, oradan gitmiyoruz. Gel buraya. Yanlış yerden gidiyorsun bir tanem, gel. Gel bir tanem. Hadi bakalım. Evet. Hadi devam et bakalım. Ne çiçek varmış bakalım anneciğim. Devam et. Bitti, hadi bakalım. Ümmü Gülsüm. Ümmü Gülsüm. Ümmü Gülsüm. Bay bay.
Ama.
Anneciğim seni çok seviyorum. Ümmü Gülsüm istediklerini aldı değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi eve gidiyoruz. Adem de istediğini aldı. Bir bay bay yapın bakalım bir.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Aşağıdan aşağıdan butona basın. Mutlu olurum. Bye bye. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Aşağıdan butona basın.
Evet.
Like etmeyi unutmayın. Bye bye.
Evet, bay bay.
Güle güle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Güle güle.